Böyle giydim terliklerimi. Ondan sonra böyle geziyorum. Bakalım şurada bir ATM var. Ha, şuradaymış ATM. Ya da dur bakayım, şu bankanın ATM'si var mı? Para çekeceğim. Ona bakıyorum da. Şurada ABB Bank diyor. Ha, Kapital Bank. Gideyim şuradan para çekeyim. Sonra işte kömür falan alacağım ya. Mangal için şiş alacağım. Şişte eksikliğimiz var. Öyle bir etraftayım. Onu size göstereyim dedim. Azerbaycan'da Maşlağ'da biliyorsunuz ki Maşlağ Azerbaycan'ın ATM'de de sıramız var. Şöyle geçelim bakalım. Allah çıktık. O şekilde aldım. Ondan sonra paramızı çektik ya. Şimdi gideceğiz. Ya Bakü'deyiz. Biraz burada işlerimiz uzadı. Biraz bir sıkıntılar yaşadık. Anlatacağım bunların hepsini. Hatta burada yaşadığımız sıkıntılarla ilgili de bir video çekeceğiz. Eşimle beraber çekerim belki. Anlatacağız. Neden buradan çıkmamız bu kadar uzun sürdü? Ay senin kornana ya. Bunu anlatacağız. Hani niye bu kadar uzun sürdü? Ne oldu da? Yani bizim burada normal şartlarda 2 aylık bir işimiz vardı. 2 ay. 2 aylık bir işimiz vardı ama anlatacağız. Neden bu kadar uzun sürdüğünü. Hani acele etmeyelim, telesmeyelim. Anlatacağız. Nelerle karşılaştık, ne iğrençliklerle karşılaştık. Bunları anlatacağız. Başımıza neler geldiğini. Ama acele etmeyin. Çok böyle filmsel bir olay. Biz insanları hep kendimiz gibi görüyoruz. Kendimiz gibi sahip çıkıyoruz. İnsanlara hep iyi yaklaşıyoruz. Kötü yaklaşmıyoruz. Kötü olmalarını istemiyoruz. Sözde değil. Ne yaparsak yapalım özde yapıyoruz eşimle beraber. Bizim de var tabii ki sorumluluklarımız, problemlerimiz. Bizim de alacaklarımız var, bizim de borçlarımız var. İnsanların başına her şey gelebilir. Bunlar gayet normal. Bunlar kişilerin kendi kişisel problemleridir. Bunlar kimseyi ilgilendirmez. Kimseye mecbur koşmaz. Ama başkalarının yani ne bileyim yani başkalarına zarar vermemeye çalışıyoruz. Hani kimseyle, kişilerle problem olmasın çalışıyoruz. Ama burada anladığım kadarıyla başkaları bizi zor durumda bıraktı.
Bunun detaylı anlatımını yapacağız. Biz bu yola çıkarken bu YouTube kanalında sizlere şöyle bir şey söyledik. Biz karı koca başımıza ne geliyorsa, gidin ilk videolarımıza bakın, ilk 1-2 videomuza. Başımıza ne geliyorsa bu yolculukta, ne gibi sorunlar yaşadıysak, başımıza neler geldiyse bunları sizle paylaşacağımızı söyledim. Kusura bakmayın, telefondan çekiyorum şu anda görüntüyü. Ondan sonra böyle yani. Bunları tabii ki sizinle paylaşacağız. Böyle bir etraftayım burası. Burası Maşta diye geçiyor. Gördüğünüz alan. Yani bizim Türkiye'deki şehir yapılaşmasından farklı ama hani buradaki yapılaşma, yerleşme biraz bizim böyle ne bileyim hani doğuya gittiyseniz hani böyle Elazığ, Erzincan, oranın böyle kasabalarına hani ya da işte Şırnak'tır falan, ben hani gitmedim ama orayı bilmiyorum ama hani böyle YouTube'dan falan gördüğüm kadarıyla gitmeyi de çok istiyorum. Aslında Türkiye'ye gittiğim zaman bir genel Türkiye gezisi yapacağım. Oralara benziyor. Bu tarza yerleşim. Araçlar çok eski duruyor değil mi? Şöyle. Neyse böyle geldim. İşte mangalı yaktım. Burada bak bir sürü odunumuz var falan. Burada da şimdi etlerimiz var. Şişlerde falan hazırlayacağım. Öyle mangalımızı yapacağız. Takılacağız bugün inşallah. Bu arada arkadaşlar az önce anlattım işte yani. Bu konuları falan ben size hep anlatacağım. Sıkıntı yok. Acele etmeyin. Rahat. Çok güzel böyle size 2 bölümlük 10 numara bir seri gelecek. Böyle meraklı böyle çekirdeğinizi falan hazırlayacaksınız. Başımıza gelenleri dinleyeceksiniz. 2 bölümlük. Neyse. Çok şükür kurtulduk. Bitti, geldik. Yani burada işte mangalımızı falan yapacağız. Dediğim gibi bu akşam ad günü var. Şöyle şimdi çok güzel bir bahçedeyiz. Daha önce bahçeyi göstermiştim size. Orada masamız hazırlanacak. Böyle. Ben bu bahçeyi çok seviyorum. Bu bahçenin sahibi bizim Ayten'in teyzesi. Hakikaten el emeğine. Yani burada çok güzel yapmış bahçesini. Yeşillikler içerisinde böyle tam bir huzur yeri. İnşallah akşam burada yiyeceğiz, içeceğiz, eğleneceğiz. Güzel muhabbetler edeceğiz. Böyle vaktimizi geçiriyoruz. Şimdi soracaksınız eşin nerede, herkes nerede? Ben erken geldim. Hem mangala hazırlayayım hem etrafı hazırlayayım. Çünkü etleri şişe falan dizeceğim. Hem dedim teyzemize biraz yardımcı olayım. Ondan dolayı biraz ben erken geldim. Bir de canım sıkıldı evde oturmaktan. Böyle bir güzel akşamdayız, gündeyiz. Akşamda değiliz, akşama doğru geçiyoruz. Böyle ya işte vakit geçiyor. Şimdi şu böyle ateş alsın. Böyle güzelce şişleri önce bir ısıtacağım. Bir mikrobu falan kırılsın. Böyle ondan sonra ufak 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 takılmaya başlayacağız. Öyle ya işte bunun bazı seyahat bizim elimizde olmayan başkalarının yüzünden bizim biraz burada olma sürecimiz uzadı.
Ben bu konuda mağdurum. Doğrudur. Ha, ama üzüldüm mü? Hayır, üzülmedim. Sinirlendim mi? Vallahi hiç de sinirlenmedim. Çünkü niye? Ya ben Azerbaycan'da gerçekten çok güzel insanlarla tanıştım. Burada çok güzel dostluklar edindim. Çok güzel arkadaşlıklar edindim. İşte yani sosyal medyadan olsun böyle çok güzel hani insanlarla tanıştım, böyle sohbet ediyoruz falan. Böyle durumlarım var. Bir de telefonum çalıyor. Bakayım kim arıyor. Heh, Haydar abi arıyor. Bir saniye. Efendim abi. Tamam abi, tavuk alma zaten bir sürü tavuğumuz var. Abi 2-3 kilo al yani. Ya. Ya çok bile, çok bile abi. Sen rahat ol. Bizim her şeyimiz var bol bol. Tamam abi. Hadi. Tamam. Tamam abim benim. Hadi görüşürüz. Alo abi. Sen de varsa şiş getirir misin? Tamam ha, tamam, süpersin abim o zaman. Harikasın. Tamam abi. Tamam sağ ol. Böyle Haydar abim aradı. Sağ olsun. Çok severim kendisini. Allah razı olsun. Böyle işte ya. Bak telefonla bile konuşurken kesmiyorum videoyu ona göre. Böyle bir şeyde yaşıyoruz. Güzel. Hani onu diyecektim. Hani hakikaten başımıza gelenlere üzülmedik, sinirlenmedik. Tabii zorumuza giden bazı şeyler oldu ama onu da önemsemedik. Dediğim gibi ya biz bu Azerbaycan'da hani çok güzel insanlarla tanıştık. Çok değerli insanlarla tanıştık. İşte hakkında yanlış düşündüğümüz ama bize çok doğru işler yapan tanıdıklarımız oldu. Yani dedik ki 1, 2, 3 kişinin bize yaptığı yanlış olabilir. Sıkıntı değil. Ama sonuçta böyle biz burada güzel günler geçirdik. Güzel hatıralar biriktirdik eşimle. Ve sevdik Azerbaycan'ı, gerçekten sevdik. Hani ben seviyorum şahsen çünkü niye? Güzel bir ülke, temiz bir ülke. Hani şey açısından. İnsanları güzel, hani böyle gittiğiniz zaman yardımseverler, misafirperverler. O yüzden hani bizim burada süremizin uzaması veyahut da başımıza farklı şeylerin gelmesi. Belki de kendi ülkemize geri gideceğiz. Olabilir, olmayabilir diye bir şey yok. Hani ne olursa olsun dedik ya olsun dedik. Hani bu bize çok güzel bir tecrübe oldu ve bize bir şeyler kattı. Bir şeyler öğrendik. Bu bize yeter. İnsanları tanıdık, insanları öğrendik. Bu bence buradaki süremizin uzamasından daha önemli şeylerdi. Gidip gidemememizden de daha önemliydi. Bu bizim için gerçekten güzeldi.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ben geldim yine. Benim adım Seyda. Bu sıra babam da mangal yapıyor. Şuna bakın. Bu sırada mangal yapıyor babam.
Hı hı.
Böyle güzel mangal.
Ama kaldı kamerayı biraz, beni böyle nasıl görsünler?
Böyle çok güzel mangal yapıyor babam. O kameranın da şarjı çok dolmuş ya. Neyse. Kendiniz bildiğiniz gibi olsun diyoruz. Yorumları yazıyorsunuz ki. Baba biliyor mu? Yorumları yazıyorlar ki Emrullah abi Süheyda'yı seviyor mu?
<laughs> Kimse öyle bir şey yazmıyor ama çok seviyorum ben kızımı tabii ki de.
Ne? Ama benim video çektiğim yorumları yazıyorlar ama. Annem evde. Biz de annemsiz evde burada oluyoruz. Annemsiz. Yani annem sonra gelecek arkadaşlar. Ben size bir şey diyeceğim arkadaşlar ilk. Ama yani ilk içinde gelene kadar böyle. Ama dediğiniz gibi arkadaşlar size bir sorun diyeyim. Yani ben niye geldim Azerbaycan'a size sorayım. Ben çünkü uzun yıldır Azerbaycan'a gitmiyorduk. Ama babam diyor ki biz böyle Almanya'ya gidelim, para kazanalım, her şeyi yapalım diyorlar. Ve ondan dolayı yapmamızı istiyorlar. Ondan dolayı yapacağız bunu babam için. Babam yani.
Günümüz böyle geçiyor. Böyle gördüğünüz üzere bir şarkılar, türküler. Böyle ben de mangal başındayım. Mangal yapmayı çok seviyorum. Böyle bir zaman geçiriyoruz. Bakalım ne olacak? Güzel geçiyor günümüz. Hayatımızda olumsuzluklar olsa da insanlar bize olumsuzluklar...
Arkadaşlar size az önce çekmiştim.
<laughs> Hayatımızda olumsuzluklar olsa da insanlar bize olumsuzluklar yaşatsa da her şey çok güzel gidiyor. Sizleri seviyoruz. Bugünden bu kadar. Devamını çekemedim dediğim gibi. İnsanlar rahatsız olsun istemiyorum. Gözükmek istemeyebilirler. Bu sebepten dolayı kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Mangalı göstereyim. Burada tavuklarımız, burada pirzolalarımız falan. Akşam pirzolamızı yapıyoruz. Çok güzel bir ortam. Rabbim herkesin her gününü güzel etsin. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.